Maşallah. Sizleri selamlıyor büyük bir muhabbetle, sevgiyle, saygıyla selamlıyor ve tüm çocuklarımızı kucaklıyor Sayın Cumhurbaşkanımız. Sekiz torun sahibi sevgili Cumhurbaşkanımız. Devamı inşallah Sayın Cumhurbaşkanım. Şerefler verdiniz efendim. Coşkumuzu arttırdınız, günümüze değer kattınız. Lütfen buyurunuz.
Sevgili çocuklar, kıymetli misafirler, sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Evlatlarımızın her birinin gözlerinden öpüyorum. Buradaki evlatlarımızın nezdinde tüm milletimizin, tüm çocukların yirmi üç Nisan Milli Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı tebrik ediyorum. Uluslararası seviyede düzenlenmeye başlandığı bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılından beri dünyanın yüz yirmi farklı ülkesinden otuz binin üzerinde çocuğu ağırladığımız bu şenliğimize hepiniz hoş geldiniz. Salgın sebebiyle zorunlu ara verdiğimiz misafir çocuklarımızı ağırlama programlarına önümüzdeki yıldan itibaren tekrar başlayacağız. Tabii özellikle de yakın çevremizdeki gelişmeleri göz önüne getirince oralarda yaşayan çocuklar adına derin bir üzüntü yaşıyoruz. Güneyimizde on binlerce çocuğun hayatını yitirdiği, yüz binlerce çocuğun yetim öksüz kaldığı, on binlerce çocuğun Avrupa başta olmak üzere dünyanın dört bir yanında kaybolduğu bir trajedi hala sürüyor. Kuzeyimizde ikinci ayını bitiren savaşın da acı neticeler doğurarak devam etmesini endişeyle takip ediyoruz. Böyle dönemlerde çocukların yüreklerindeki saf sevgiye, onların hayatımızı güzelleştiren gülüşüne, neşesine, dokunuşuna her zamankinden daha çok ihtiyacımız olduğuna inanıyorum. Bizim savaşları bitirmek, krizleri sona erdirmek, güvenlik ve huzur iklimini genişletmek için gösterdiğimiz gayretlerin en önemli motivasyon kaynağı çocuklardır.
Çocukların kulakları bomba sesleriyle değil, işte burada olduğu gibi akranlarının neşeli sesleriyle çınlamalıdır. Çocukların yürekleri tedirginliklerle değil, sevgiyle, coşkuyla, umutla çarpmalıdır. Çocuklar korkunun pençesinde değil, huzurun kucağında uyumalıdır. Ankara'da toplanan Büyük Millet Meclisi'nin açılış tarihi bundan dolayı milli mücadelemizin en kritik dönüm noktası olan yirmi üç Nisan'ın çocuklarımıza armağan edilmesinin ardında işte bu inanç, bu hayal vardı. Aynı şekilde ülkemize sığınan herkesi ama özellikle de çocukları adeta üzerlerine titreyerek koruyup kollamamızın sebebi de bu yaklaşımdır. Hani merhum bir sanatçımız yakarsa dünyayı garipler yakar diyor ya, aslında bu sözün tersinden doğrusunu güzelleştirirse dünyayı çocuklar güzelleştirir diye ifade etmek lazım. Bir şairimiz de şöyle diyor. Dünyayı verelim çocuklara. Hiç değilse bir günlüğüne. Allı pullu bir balon gibi verelim. Oynasınlar. Oynasınlar türküler söyleyerek yıldızların arasında. Dünyayı çocuklara verelim. Kocaman bir elma gibi verelim. Sıcacık bir ekmek somunu gibi. Hiç değilse bir günlüğüne doysunlar. Dünyayı çocuklara verelim. Bir günlük de olsa öğrensin dünya arkadaşlığı. Çocuklar dünyayı alacak elimizden. Ölümsüz ağaçlar dikecekler. Evet, dünyayı çocuklara verdiğimiz gün her şeyin daha vicdanlı, daha şefkatli, daha sevecen olduğunu göreceğiz. Bugünün çocukları sizler, yarın hayatın farklı alanlarında söz, etki, yetki sahibi olduğunuzda sakın ola zamana yenik düşmeyin. Sakın ola kirlenmeyin. Ailenize, arkadaşlarınıza, okulunuza sıkı sıkıya sahip çıkın. Teknolojinin imkanlarını kullanın ama asla onun esiri olmayın. Okulda size öğretilenleri mutlaka alın. Ama onunla sınırlı kalmayın.
En iyi öğretici hayattır. Hayatla bağlarınızı asla koparmayın. Salgın döneminde aylarca evden çıkamadığınızı biliyorum. Artık bu sıkıntılı günler inşallah geride kaldığına göre her fırsatta, parklarda, bahçelerde, imkan olan her yerde, temiz havayla, bugün olduğu gibi, tabiatla, arkadaşlarınızla buluşun. Derslerinizin dışında spordan müziğe, resimden edebiyata, ne olursa olsun kendinizi mutlu hissedeceğiniz bir alanda mutlaka çalışın. Biz geçtiğimiz yirmi yılda sadece eğitim sistemimizin altyapısını güçlendirmekle kalmadık. Sizlerin işte bu tür çabalarınızı kolaylaştıracak adımları da attık. Şimdi hatırlıyorum. Bu parkı açtığımız gün, bu millet bahçesini açtığımız gün gerçekten çok mutluydum. Ve şu anı işte o açılışta düşledim. Yeter ki siz isteyin. Bizim için en keyifli, en verimli işler sizin için yaptığımız hizmetlerdir. Gençlerimize nasıl iki bin elli üç vizyonunu miras bırakmak için çalışıyorsak, sizler için de iki bin yetmiş bir vizyonunu tasarlıyoruz. İnşallah sizler de kendinizden sonraki nesillere çıtayı sürekli yükselterek, mirası daha da zenginleştirerek bu emaneti aktaracaksınız. Bu duygularla bir kez daha yirmi üç Nisan Milli Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı tebrik ediyorum. Milli mücadelemizin başkomutanı, Cumhuriyetimizin banisi ve bu bayramı sizlere armağan eden Gazi Mustafa Kemal başta olmak üzere istiklalimizi ve istikbalimizi borçlu olduğumuz tüm kahramanlarımızı şükranla yad ediyorum. Irak'ın kuzeyinde, Pençe Harekatı'nda şehit olan tüm kahramanlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Suriye'nin kuzeyinde şehit olan kardeşlerime Allah'tan rahmet diliyorum. Hepinizi gözlerinizden öpüyorum. Kalın sağlıcakla. Şimdi buradan ayrılmıyoruz.
Fotoğraf çekimi yapacağız. Buradan ayrılmıyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanımıza konuşmalarından dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Kendisinin de arz ettiği üzere burada bir hatıra fotoğrafı çekeceğiz ve sahneye Cumhurbaşkanımızın kıymetli eşi saygıdeğer Emine Erdoğan hanımefendiyi de davet ediyoruz. Efendim hoş geldiniz.
Burada başka erkek kalmadı.
Hamdolsun hepsiniz.
Evet hanım. Biraz
Bir hafta belki çok görüşmek dünyaya. Maşallah.
Başka almayan kaldı mı?
Arkada var efendim ama.
Ya burada var hanım.
Efendim arkada var ama, arkada var efendim ama.
Tamam mı? Hadi hanım. Şöyle bir el sallayalım.
Sayın Cumhurbaşkanımıza ve kıymetli eşleri Sayın Emine Erdoğan Hanımefendi'ye katılımlarından dolayı, bu coşkuyu bizlerle paylaştıklarından dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Teşrifleriyle şeref verdiler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Büyük bir coşkuyla, büyük bir muhabbetle, büyük bir sevgiyle alkışlıyoruz.
Şarkılarını söylesinler diyor, şarkılarını. İlk şarkıyı söylesinler.
Çocuklarımız, Sayın Cumhurbaşkanımız ve saygıdeğer eşleriyle beraber bir şarkı söyleyecekler efendim. Sizleri bu şarkıyla baş başa bırakıyoruz. Katılımlarından dolayı, değerli teşriflerinden dolayı tekrar kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz bu coşkuyu bizlerle paylaştıkları için.
Sevinin küçükler, övünün büyükler, yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler, yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram, bu bayram herkese kutlu olsun. Çok kutlu bayram, bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram, bu bayram herkese kutlu olsun. Çok kutlu bayram, bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram, bu bayram herkese kutlu olsun. Çok kutlu bayram, bu bayram herkese kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler, yirmi üç Nisan.